Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz gurk tavuğumuzu hep beraber bastıracağız. Daha önceki videolarda zaten görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bu videoda da onun bakımını yapıp tekrar kuluçka yattığı yere yatıracağız. Daha sonra yine bu videoya civcivinin çıkımını da eklemiş olacağım. Maşallah gurk tavuğumuza. Şimdi arkadaşlar gurk bakımı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Vermeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gurk bakımını kısaca özetleyeceğim. Daha sonra bu kızımızın civcivlerini çıkardığı görüntüleri bu videoya ekleyeceğim. Gurk bakımında örnek veriyorum. Sadece böyle bir boş alanınız var, bir sürü tavuğunuz var ve birkaç tane folluğunuz var. Eğer sadece böyle bir ortak alanınız varsa diğer hayvanlar gurku rahatsız etmemesi için benim gibi şuraya yatırıp önünü telle kapatabilirsiniz. Böylelikle diğer hayvanlar içine yumurta yapmazlar ya da gurk tavuk yanlışlıkla başka yere yatmaz. Farz edelim ki böyle kafesleriniz var ve kafesinizin biri boş. Direkt folluğa yatırıp yemini suyunu koyup hiçbir şekilde müdahale etmeden gurk sürecini atlatmasına yardımcı olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde bir yere kapatıyorsanız kesinlikle günde bir defa onu yem yemesi için, pisliğini yapması için ve su içmesi için dışarıya en az 15 dakika çıkarmanız gerekiyor. Diyelim ki 15 dakikaya geçti ve tavuğunuz yem yemedi, su içmedi. Bunu da kesinlikle kucağınıza alarak kursağına yemi siz doldurmanız gerekiyor. Şırıngayla da suyunu vermeniz gerekiyor. Çünkü bazı tavuklar molayı fazla abartabiliyorlar. Şimdi bu kızımız maşallah yemini yiyor. Suyunu az önce içti, gördünüz. Buraya da koskocaman bir pislik yaptı. Şu an tamamen rahatladı. Böylelikle bakım işlemi son buldu. 15 dakika geçtikten sonra gurk tavuğunuzu yattığı yere tekrar koymanız gerekiyor. Şu an onun yattığı yerde sadece 3 tane yumurta var. Bir tanesi cüce koşin, iki tanesi cüce Hint. Biliyorsunuz cüce Hintlerimiz yumurta yapmaya başlamıştı. İlk iki yumurtasını ben oraya koydum. Daha sonra 5 yumurtası daha oldu ama gurkumuzun altına ekleme yapmadım. Çünkü her yumurtanın arası 2 gündü. Yani çıkım her seferinde ertelenecekti. Böyle durumda kesinlikle yumurta eklemeyin arkadaşlar. Ekleyecekseniz örnek veriyorum gurkunuzu bastırdınız. 2 gün sonra ekleyebilirsiniz. Ama 3 gün sonra 4 gün sonra yumurta eklemeyin. Hem eklediğinizi karıştırırsınız hem de tavuğunuz 21. günde çıkımı tamamladığı zaman civcivleri annesinin altından ayırdıktan sonra en fazla yumurta üstünde 3-4 gün yatırabilirsiniz. Bundan sonrası kesinlikle hayvana zarar verir arkadaşlar, bilginiz olsun.
Bu yüzden 6-7 gün arayla tavuğun altına yumurta eklemeyin. Gördüğünüz gibi 3 tane yumurtayla ben gurkumuzu bastırmak zorunda kaldım. O sıra yumurtam olmadığı için elimde ekleme de yapmadım. Kızımız tamamen işlemlerini yerine getirdi. Şimdi yerine yerleştireceğim. Evet, gurkumuzu yerine koydum. Şu an yumurtaların altına diziyor. Evet, şu an gurkumuz yatışa devam ediyor. Dediğim gibi önünü de bu şekilde bir telle kapatıyoruz. Gurkumuzun önünü bu şekilde kapatırsak, günde bir defa 15 dakika dışarıya çıkarırsak hiçbir problem yaşamadan sağlıklı çıkımı elde edebiliriz. Sizin böyle bir kafesiniz yoksa, bu büyüklükte bir kasanız varsa bu sefer bu teli yan tarafa değil onun üstüne kapatabilirsiniz. Üstüne de bir tane taş koyarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Yeter ki günde bir defa çıkarmayı unutmayın. Gereken gurk bakım bilgilerini verdim. Çıkımı bekleyeceğiz. Çıkımda görüşmek üzere. Video devam ediyor. Arkadaşlar bugün Cüce Hint kızımızın ilk yumurtasının çıkım günü. Şimdi ilk koymuş olduğumuz yumurtanın bugün 21. günü. Büyük bir ihtimal 2 gün sonra da diğer ikisi çıkacak. Evet arkadaşlar. Nihal kızımızın ilk yavrusu çıkmış. Hemen alıp inceleyelim. Maşallah maşallah arkadaşlar. Börtlü nibik. Nihal kızımız ya kendisinin Junior yani küçük Nihal'i dünyaya getirdi ya da Nihal'in filmdeki sarışın erkek kardeşi var, bilenler bilir. Aşk-ı Memnu'dan bahsediyoruz bu arada. Ya da Nihal kendi erkek kardeşini de dünyaya getirmiş olabilir. Bilmiyoruz. Cinsiyetini tahmin eden yoruma yazsın. Maşallah arkadaşlar. Annemizin altına hemen koyalım. Diğer iki yumurtanın da çıkımını bekleyelim ve tekrar bu videoya ekleyelim. Çıkımımız tamamen bitmiş olması gerekiyor. İlk bir taneyi çıkarmıştı biliyorsunuz. Videonun başında var. Şimdi altındaki iki yumurta da çıktı diye umuyorum. İlk çıkan cüce hintimizin yumurta kabuğu bu. Demek ki tavukların kılavuz yumurtalarından civciv çıkabiliyormuş. Hep beraber bunu gördük. Gurkumuzun altına bakmadan önce ilk çıkan cüce hinti tekrar kontrol edelim. Bugün 3. günü. Onu da ana kucağına aktarmıştım. Çünkü 3 defa ölümden döndü hayvan. Şu arkadaki, evet, şu en arkadaki cüce hintimizin ilk kılavuz yumurtasından çıkan cüce hint. Oy, esneyişini ölürüm. Şimdi de kızımızın altına bakalım. Yavrularımız çıkmış mı?
Maşallah maşallah çıkmış arkadaşlar. Bakın boş yumurtalarımız burada. Her zamanki gibi kümesin zeminine bırakıyorum. Onları tavuklarımız yiyor. Kalsiyum ihtiyacı. Hatta bununla ilgili videom da var. %94 kalsiyum kaynağı. Ama biz önemli olan yavrularımızı inceleyelim. 3 tane yumurta koymamızın sebebi deneydi aslında. Sizlerle beraber kılavuz yumurtadan civciv çıkar mı deneyi yaptık. Çıktı. Yoksa ben bu tavuğun altına 9 tane yine koyardım. Bu da ikinci cüce hintimiz. Yine aynı şekilde annesinin renginde çıkmış. Ben çok ama çok mutluyum arkadaşlar. Maşallah. Hemen bu cüce hintimizi de ana kucağına alalım. Cüce hintlerde bir şey fark ettim. Gurk tavuğun altı aşırı sıcak olduğu zaman dışarıya kaçıyor. Şimdi de kış ayındayız. Dışarıya kaçtı mı toparlanamıyor ve hemen buz kesiyor. 3 defa ölümden dönderdim ilk çıkanı. Aynı şeyi bunda yaşamak istemiyorum. Ve ana kucağımıza bıraktık. Peki diğer yumurta neydi? Arkadaşlar diğer deney yumurtamızda. Nerede civcivimiz? Kaybolmuş. Kızımızı da çıkaralım, yemeğini yesin. Çıkım günü 1,5 gün aç kaldı çünkü. İkinci deneyimiz ise tabii ki de cüce koşin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Black Motlet bir cüce koşin civciv. Balta ibik zaten biliyorsunuz. Paçalara bakın maşallah. Harika bir Black Motlet. Kan değişimi için horoz getirdikten sonra yumurtalarımın artık döllü olduğunu görmüş oldum. Evet, toplamda gurkumuzun altında 3 yumurta vardı. 3'ü de çıktı arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. 2 tane cüce hintimiz var. Dişi mi erkek mi bilmiyorum. Yani sizlerle paylaşmıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.